Hey! Gençler ilk deneme. Oo, coştum, yemin ediyorum coştum. Selam gençler, ben Okan, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar videonun başlığında neden stres çarkı sahtekarlığı dediğimi merak ediyorsunuz değil mi? Birazdan anlayacaksınız neden böyle dediğimi. Ama isterseniz önce AliExpress'ten satın aldığım stres çarkına bakalım. Her zamanki gibi ambalajı açmadım. Videoyu bekledim. Ve işte o an. Kutu açılımını yapmadan önce bu videoya en az en az minimum iki yüz elli like, fazla değil arkadaşlar, sadece iki yüz elli like gelirse stres çarkı videolarının devamını çekmeye e, devam edeceğim. Tabi bu size bağlı. Minimum iki yüz elli like bu gelir diye düşünüyorum arkadaşlar. Sadece bir saniyenizi ayırıp şuradan hemen bir like'a basmanız yeterlidir. Şimdi isterseniz lafı daha fazla uzatmadan AliExpress'ten, Çin'den aldığım stres çarkını birlikte açalım arkadaşlar. Ben bunu arkadaşlar on liraya aldım. Yani yaklaşık üç dolar, üç buçuk dolar gibi bir paraya aldım. Ee, yirmi gün, on beş yirmi gün gibi bir sürede de geldi. Evet, fosforlu arkadaşlar. Bunun dışında başka bir şey yok. Bunu böyle atalım. Şöyle. Şu şekilde geldi gençler. Ee, ambalajı aksesuar diye geçiyor. Orijinal high quality best diyor. Yüksek kaliteliymiş. Hemen hızlıca açıyorum. Bunu da atalım böyle. Şimdi oh my godness. Şimdi arkadaşlar <laughs> ne güzel bir şey. Bu arada arkadaşlar ben daha önce hiç stres çarkı kullanmadım, elime almadım, bakmadım, incelemedim. Sadece videolardan gördüğüm kadarıyla. Şimdi bu beyaz görünüyor. Aynen videoda göründüğü gibi beyaz görünüyor. Ama bu arkadaşlar fosforlu. Yani e, güneşten veya ışıktan birazdan deneyeceğiz. Işığı topluyor, topluyor, topluyor. Karanlıkta parlıyor. Yeşil fosforlu olarak parlıyor. Neyse ona bakacağız arkadaşlar. Önce nasıl bir şey olduğunu inceleyelim. Şu orta kapağı dönerek çıkıyor ama çıkartamadım. Hemen bir çevireceğim. Bismillahirrahmanirrahim ilk defa. Fena değil lan. Bak o kadar hızlı da vurmadım. Normal şöyle elimin ağırlığıyla vurdum. Gayet. Bence gayet. Allah bismillah. Tamam. <laughs> Sıkıntı yok. Yani e, evet, AliExpress'ten gelen stres çarkı bu, çok fazla üzerinde durmayacağım. Bildiğiniz stres çarkı, bilmediğiniz özelliği de fosforlu olması arkadaşlar. Bunu böyle ışığımıza tutacağız birazdan. Hatta ben bunu ışığın önüne bırakacağım. Bu toplayacak toplayacak ışığı. Sonra bir karanlıkta çevirmeyi deneyeceğiz de. Ben bunu hangi ışığın neresine bıraksam diye düşünüyorum şu anda. Bak, birazcık çekti gibi zaten arkadaşlar rengi. Ne güzelmiş lan. Bir de bunda hareketler var değil mi?
Woohoo! Oha, ilk seferde elimde döndürdüm. Dur bir deneyeceğim hareketleri. Az. Ağır lan bu. Gençler bu çok ağır. Niye? Normal mi? Bayağı ağır. üç yüz elli dört belki yok, yarım kilo gelmez. Yuh da yani. iki yüz elli gram var net. Bir de titriyor. Bunun titremesi normal mi? Gençler bu titriyor dönerken. Bak dönerken titriyor. Nasıl yapıyorlardı o hareketleri? Oh my god. Tamam, elimizle döndürmeyi bacar bacardık. Becerdik. Konuşamıyorum da yemin ediyorum. Bence bunun titremesi normal değil arkadaşlar. Çok titriyor. Harbiden çok titriyor. Yani bir daha deneyeceğim. Bir dur daha. Çok titriyor. Vallahi çok titriyor. Woohoo! <laughs> Yaptım lan, gördünüz mü? Çekirgeyi yaptım bak. Ananı. Çok ağır. Yemin ediyorum çok ağır. Bir daha deneyeceğim. Gençler ilk deneme. Oo coştum, yemin ediyorum coştum. Oldu mu? Oldu değil mi? Çekirge bir sıçrar. Çekirge iki. Bu hareketin adı çekirgeydi arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam. Ağır ağır. Çarpınca ağrıyor. Bu elimle yakalamaya çalışacağım şimdi. Yaptım yaptım gençler. Yaptım yaptım gençler. Yemin ediyorum yaptım. Of of Allah. Çok ağır. Vallahi çok ağır. Terledim lan, şuna bak. Alt komşu beni dövecek. Çekirge bir. Yapacağım lan. Allah'ım ya Rabbim ya. Çekirgeyi de yapamıyorum. Az önce yapıyordum. Aa, hızlı. Tamam, ben bunu var ya. Ben bunu yarım saat çalışsam çözerim. Yemin ediyorum bak. Fareyi kırdı. Bu hareketi yapacağım lan. Seni yapacağım lan. Elim ağrıdı. Tamam, bunu da olmuş sayıyoruz. Tamam gençler, AliExpress'ten gelen e, fosforlu stres çarkımız bu. Bence gayet de güzel dönüyor. Bir deneyelim mi? Şöyle bir zaman tutmayacağım. Birlikte bakalım. Ah, vuramadım, dur. Elim ağrıdı.
Şimdi vurduk. Bakalım ne kadar dönecek. Titriyor bu. Videoda görünüyor mu bilmiyorum ama bu titriyor arkadaşlar. Balans yapıyor. Bir rot balansa girmesi lazım bence. Titremesi normal mi? Bilenler varsa yorumlara yazarsa sevinirim. Dönüyor, hala dönüyor. Şu an bir yirmi otuz saniye geçti. Ortalama bir dakika dönüyor galiba. Bakalım. Yavaşlamaya başladı artık. Benim tahminim bunu asetona falan yatırırsak bir dakikayı geçer arkadaşlar bu. Evet, durmak üzere şu anda. Kaç dakika oldu? O, yani bir dakika falan anca olmuştur. Videoda ne kadar hızlı görünüyor ekranda. Tabii onun F P S'i yetişmiyor. Tamam, bayağı yavaşladı artık. Evet, ben bunu temizlesem var ya bu daha hızlı döner. Ortalama bir dakika dönüyor arkadaşlar. Tamam, bu böyle bir şey. Bir de burada deneyeceğim ben. Woohoo! Çiçu, çiçu, çiçu. Bunlar D J'lik de yapılır ha. Stres çarkı mı vardı eskiden ha? Stres çarkı mı vardı? Bu vardı, bu. Bu vardı. Bu ne? Ne bu? Bu ne bu? Bu tesbih, tesbih. Tesbih bu. Stres çarkı çıktı. Delikanlılık bozuldu. Hayat tesbih gibidir. Bazen çekmek, bazen sallamak gerekir. Bu yoktu, bu vardı. Bu yoktu, bu vardı. Tesbihi unutturmaya çalışıyorlar. Tuzağa düşme. Tuz Tuzağa düşme. Tesbihi unutturmaya çalışıyorlar. Derdin varsa çekmesini bileceksin. Mutlu olduğunda da sallamasını. Arkadaşlar şaka bir yana da harbiden bu ne ya? Ne biçim tuttu bu ya? Yemin ediyorum var ya bu stres çarkını bulan trilyoner oldu ya. Vallahi zengin oldu ya. Acayip bir şey bu ya. Yani hayır şöyle. Bulan adam diyorum yani çok zengin oldu. Şimdi size soruyorum. Stres çarkı mı? Tesbih mi? Seçimini yap. Savaşı kazan. <laughs> Reklam gibi oldu lan. Tamam, kabul ediyorum. Yeni nesil tesbihler artık stres çarkları oldu. Yani tesbih sallamanın modern bir yolu diyebiliriz yani. Öyle oldu resmen. Sallayamıyorum da. Ama bundan önce bu vardı. Vallahi bu vardı. Gerçekten bu vardı arkadaşlar. Bak bu da sallanıyor aynı onun gibi. Bu vardı. Yani bundan önce tesbih vardı. Vallahi. Bayağı alıştım ama sallamaya. Böyle mi? Oo, serinletiyor da lan. Vallahi bak. Serinletiyor. Ha ha arkadaşlar bir dakika bir şey söylemeyi unuttum. Bu arada şimdi şurada veya şurada veya şurada bir tane video çıkacak. Onu kesinlikle izlemeni tavsiye ediyorum. Çok efsane bir video. İzle. Tıklasana. Bu durmaz, bunu bekleme, tıkla. Tıkla tıkla. Tıklasana. Tıklasana abiciğim. Bu durmaz, bunu bekleme. Ben bunu birazdan yağlayacağım, hiç durmayacak. Tıkla.